Merhaba arkadaşlar, CANOG kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle birkaç tur KATAKOMB, ondan sonra KIRMIZIEJDER, ondan sonra da bir tur NEMERE girmeyi planlıyorum. Kırmızı Ejder'i alamayacağız büyük ihtimal ama olsun. Yine de sizlere göstermek istiyorum. King Kılıcı'nı Efsun botuna bırakmıştım. 57 ortalamayı yakaladık. Yan Efsunları çöp ama olsun. Yani şimdilik en azından bizi hızlı kesmek adına idare eder. Bileziğimizi artı 9'a salladık. Ruit iç itemlerini böyle yavaş yavaş düşürdükçe artı 9'a sallayacağım. Ondan sonra sizlerle birlikte bütün bosslara kafa atacağız. İlk olarak şöyle bir fakir boss'u olan Azrail'e kafa atmaya başlayalım. Yani buradan düşen bütün itemler bana lazım. Yani ot lazım, artı basmalar, sürgün artı basmaları hepsi bana lazım şu an gelişmekte olduğumuz için bunları satmayı planlamıyorum. Böyle seri seri birkaç tur KATAKOMB patlatalım. Siz de düşen itemleri görün. İlkinden bir cacık alamadık. Olsun. Devam edelim. Şuradan bir silah, zırh, matkabı falan bir şeyler var yani. Lazım şu an. Hepsi lazım.
Bu ne oğlum amına?
Bu ne oğlum harbiden hiçbir şey atmamış gibi duruyor. Aa zırh. İyi güzel zırh matkabını aldık ya. Umarım geçer. Sabahtan beri belki 20 kere zırh matkabı denedim. Hiçbiri geçmedi. 4. slotu açmam gerekiyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bu şakası yapılacak bir şey mi kardeşim? Neyse yılmadık yıkılmadık. Katakompa girmeye devam ediyoruz. Şuradan şöyle güzel itemlerle bizi sevindir ya. Vallahi sevindir artık bizi ya.
Nope.
Yine no. Yine no. Yine no. Olsun. Neyse. Artı basma biriktiriyoruz. O da güzel. O da güzel. Böyle diye diye yani sabaha kadar gireceğiz herhalde buna. Neyse. Devam edelim. Yıkılmadık, ayaktayız. Hadi oğlum be. Hadi bak. Hadi bak. Ezberledim artık. Her yerini ezberledim ya. Şuradan güzel bir şeyler patlat artık bize ya.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar kardeşim. Silah matkabını aldık. Ulan geç lan. Hadi şu kardeşini kırma ya. Ulan şu kod da var ya. Neyse geçecek geçecek ya. Ben inandım. Bu sefer inandık ya. Bu sefer başaracağız yani bunu. Hadi oğlum. Büyümü de yapayım.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
İlle çıldıralım yani. Neyse. Yıkılmadık. Yıkılmadık. Bu sefer de yıkılmadık. Usanmıyoruz. Bıkmıyoruz. Hadi oğlum. Hadi. Ver bakayım abine. Bu sefer verecek ya, inandım ben. Böyle güzel bir şey. Falan filan. Yine aynı. Neyse. Hepsi lazım. Hepsi lazım. Ama şöyle biraz da nakit olsa çok yani nice olacak. Tadından yenmeyecek belki ama vermemekle böyle ısrar ediyor. Bu kostüm sandıklarını bu arada biriktirmeyi düşünüyorum. Yani şuradan çıkan şu kostüm çok güzel. Bu kostüm sandıklarını biriktirelim. Sonra videoda hep beraber açarız. Umarım onu da alırız böyle kanatlı manatlı yani. Yakışır diye düşünüyorum. Bakalım. İnşallah ileride açarız bunları. Hırsız eldiveni takmıyordum arkadaşlar. Yani çift yüzük hızlı keseyim diye ama artık hırsız eldiveni takmayı düşünüyorum. Çünkü yani artı basma olarak böyle biraz daha iyi bizim için.
Hadi oğlum. Eldivenimizi de taktık. Ver bakayım şuradan güzel bir şeyler. Yani aslında attığı her item bizim için güzel. Çünkü yani hepsi işimize yarayacak. Gelişmekte olduğumuz için. Bakalım şöyle ekstra bir şey var mı? Yok. Kenet, kül, metal. Güzel. Olsun. Yani biriktiriyoruz en azından ileride artı basarken çok işimize yarayacak bunlar. Yani bugünlere dua edeceğiz. Devam. Hadi oğlum. Ver bakayım. Ver bakayım şuradan güzel bir şey. Şöyle bir nakit yapalım önce. Hadi. Eldivenimizi de taktık. 17K ne lan? Ha. Bakalım. Güzel. Yine bir kostüm sandığı aldık. Bu kostüm sandıkları biriksin ya. O kanatlı şeyi ben istiyorum ya. Vallahi onu bir giymek istiyorum yani o kanatlı kostümü. Şöyle size de göstereyim. Kanatlı elf kostümü. Güzel duruyor. Bunları biriktirelim. Böyle güzel de bir video yaparız. Hepsini açma. Alana kadar devam edeceğiz herhalde ya. Bakalım nereye kadar giderse. 1, 0. Ver bakayım. Ulan böyle çok şey düşününce böyle şey atmış gibi hissediyorum ya. Farm yüzüğü, yanına bir tane böyle silah matkabı falan da nerede yani o günler? O günlere uzağız. Sıkıntı yok. Yıkılmadık, yılmadık arkadaşlar. Oyun açıysa biz de inatçıyız. Buradan böyle elimiz boş dönmek istemiyorum. Yani elimiz boş değil aslında da hani nakit için de böyle güzel bir şeyler gelse bence kıyak olur ya. Yine bir sürü bir şey attı ama full basma. Güzel. Bu basmaları satsam mı acaba ya? Sonra tekrar girer miyim? Ya girerim aslında, sıkıntı olmaz da. Ne bileyim öyle birikince. Oo. Araştırmacının özütü. Ekstra olarak bunu aldık. Güzel. Kaç para bilmiyorum şu an. 200-300'den falandır herhalde yani en fazla da. Evet arkadaşlar, kırmızı ejder saati geldi. Saat sabahın 6'sı, yani 3 saatte bir çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Kırmızı ejder için şu an yetersiziz yani itemlerimiz falan hani öyle full ruh falan değil. Olsun yani bir size göstermek amaçlı geldim. Hem de bakacağım böyle herkes hani full demiş mi? Arkadaşlarıma STR veriyorum. Onların 1-2 ruh itemi daha var. Yani en azından belki onlar bir şeyler alabilir. Bu arada yani bu kadar insan sabah 6'da buradaysa eğer piyasası güzeldir diye düşünüyorum. En azından hani yavrucuk, fiş sandığı falan. Hemen biz de dönüşelim. Ejderimizi bekleyelim. Potlarımızı aktif edelim. Ya sıralamaya bile giremeyebilirim şu an. Bir tane ruh itemi var. Elimizdeki ikinin ortalaması güzel ama yani hepsi bunlar çöp. Bakalım ya, şans işi gerçi belli olmaz. Belki de full değildir herkes. Evet, ejder geldi arkadaşlar. Kodumuzu şöyle hemen yazalım. Ejder'e vurmaya başlayalım. Bu arada ejder kıyakmış ha, böyle zıplıyor mutluyor. Sıralamaya bakayım. Sıralamada böyle sonlara doğruyuz. Güzel. Herkes böyle fulllememiş ya. Bir iki kişi sanki full gibi. Ya burada birinci olacağım yani. Bu hedefim bu benim. Yani itemlerimizi yavaş yavaş tamamladıktan sonra birinci olacağız.
Nereye gidiyorsun lan?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kırmızı şort değil, buraya gel. Bakalım arkadaşlarımız bir şey yapabiliyor mu? Yok. Sıralamada kaçıncılar? Ya benden üstteler ama olsun. Neyse sıkıntı yok ya. Böyle yani itemlerimizi fullledikten sonra bu ejderde güzel bir kapışacağımızı düşünüyorum ben. Yani en azından zevkli oluyor bu ejder muhabbeti. Kime ne attı göreceğiz şimdi.
Ayıp değil mi lan?
Ayıp ya harbiden birader. Bize şöyle ufak çaplı böyle bir şeyler atsaydı <laughs> yine iyiydi ama neyse sıkıntı yok. Zaten buraya yani bunu göstermek amaçlı gelmiştik. Şimdi buradan gidelim. Arkadaşla beraber Nemere'mize girelim. Nemere'den de bakalım neler atıyormuş. Nemere'ye geldik arkadaşlar. İki kişi birlikte girdik. Yani bende bilet yoktu. Arkadaşımın bileti. O yüzden düşen itemleri de arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Yani düşünüyorum değil aslında. Vermek zorundayım bir nevi bilet onun olduğu için. Bu arada Nemere bu o kadar da zor değilmiş. Yani kesimi kolay bence. Bir iki tane daha item yaptıktan sonra tek başıma Nemere'ye gelirim. Düşen itemler güzel. Ruh küpesi, ruh ayakkabısı bize çok lazım yani. Aşırı lazım. Yavrucuk ve fiş sandığı Nemere de atıyormuş bu arada. Kırmızı ejder gibi. Yani aslında günde böyle 5-10 bilet kastıktan sonra Nemere'ye girilir. Droplarını bilmiyorum tabii ama girilir ya. Güzel. Yani sevdim. Zor da değil. Böyle zorlamıyor da yani. Yaparız bir şeyler. Buradan da tabii sürgün basması da atıyor. Bu sürgün basması da çok lazım. Evet gördüğünüz gibi şu an ne attı? Kemer sandığı. Ya bu kemer sandığı aslında çok değerli. Bu kemer sandığının içinden ruh kemeri çıkarabiliriz. Ruh kemeri gerçekten çok pahalı. Yani artı 9'u 200 hep. Güzel. İtemleri tabii arkadaşımıza vereceğiz. Bu kemer sandığını açamayacağız. Sıkıntı yok. Buradan da Serhat arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Yani yardımcı olduğu için, biletini kullanmamıza izin verdiği için. Düşen itemleri şöyle sizin huzurunuzda verelim ona. Dönüştü. Tamam. Başka ne atmıştı ya? Sürgün basma bende de vardı. Biraz karıştı ortalık aslında. Neyse onu videodan ben şey yaparım ya. Videodan bakıp sürgün basmalarını ayırıp ona böyle veririm. Yazalım hemen ona da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buradan da tekrar Serhat arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videonun sonuna da şöyle ufak çaplı bir dans videosu ekleyeyim. Sizleri çok seviyorum.